Herkese merhaba efendim. Ben Selimhan Kalkan. Sade FM'le yeni bir canlı yayına başlıyoruz. Ve böylelikle yaptığımız canlı yayınla sesimizi birçok noktaya duyurabilmeyi hedefliyoruz inşallah. Bu yayınla yapmak istediğimiz hem karşılıklı muhabbet olsun hem de Kalem Dile Gelince'nin bıraktığı yerden sesli olarak farklı mecralara yönelerek karşılıklı muhabbetler etmek ve kişisel olarak da hedeflerimizi geliştirmek adına böyle bir radyo frekansı tabii ki daha tekniksel ve profesyonel bir iş olduğu için bunu biz YouTube'un sağlamış olduğu Hangout aracılığıyla yapmayı düşündük. Bu yayınla müzik dışında muhabbet edebileceğimiz, konuşabileceğimiz her türlü şey olacak. İnşallah farklı bir durumla karşılaşmazsak, çoğu zaman doğaçlama olarak yaptığımız konuşmalarımızı metine dönüştürmek de çok zor olsa gerek. Daha önce böyle bir işe kalkışmadım. Çok heyecan verici bir iş ve gerçekten zorlayıcı bir iş. Onu söyleyebilirim. Böyle bir işi neden yaptın diye soran olursa, radyo yapmak ve seslendirme yapmak güzel bir görüntü, güzel bir <laughs> görüntü diyorum. Güzel bir nasıl diyeyim? <clears throat> Bu bir hayalimdi benim. Ondan dolayı böyle bir radyo frekansıyla radyo yapma düşüncesi oluştu bende. Böyle bir şey yapmak istedim. Ama dediğim gibi farklı bir düşünceyle haftalık inşallah konuşmalarımızda farklı şekilde konuşmalarımızda dahil edilecek inşallah. Buradan daha fazla ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Sade Girizgah adlı radyomuzun adı Sade FM. Radyo denilemez tabii ki. Buradan radyo denince de gülünebilir. Böyle bir şey oluşabilir elbette ki. Radyo tabii ki denilemez belki. Ancak buradan haftalık konuklarımız da olabilir elbette. Haftalık konularımızla birlikte Yeni konular, güzel, espritüel havada güncel konular, yapılması gerekenler, neler yapılabilir ya da bizim istediklerimiz, sizin istedikleriniz, ne yapabiliriz? Bu konuda doğaçlama konuşunca insan gerçekten bocalıyormuş, onu fark ettim. Daha öncelerinde kısa film falan çekmişliğimiz var. Ancak bu kadar canlı yayın tecrübesi hiç olmadı şu ana kadar. Zaten böyle bir tecrübe illaki olmuştur elbette ki ama böyle bir heyecan oluşmamıştı. Daha öncesinde tiyatroda falan bulunduğumda falan. Ancak insana davet vitrinde şu anda, yani reklam olarak geçen İnsana Davet. İnsana Davet'in editörü Furkan Yetek kardeşimle birlikte sunmayı düşünüyoruz bu programı inşallah. Onun ulaşabildiği yerlerde o, ulaşamazsa bu. Evet, şu anda bir telefon bağlantımız var. <laughs> İlk yayında ilk telefon bağlantısı. Evet. Hemen telefon bağlantısına cevap veriyoruz inşallah. Bize sade-fm.blogspot.com adresinden, Facebook'tan Sade FM sayfasından ve hayalperest yapayım gmail.com'dan ulaşabilirsiniz efendim. Haftalık konularımızı siz belirleyebilirsiniz. Haftalık konularımızı sizle birlikte, evet şu anda Furkan Yetek'e bağlanıyoruz. Furkan Yetek'i arıyoruz. Furkan Yetek'le karşılıklı konuşma yapacağız. Haftalık konularımızı siz de belirleyebilirsiniz. Bize yardım edebilirsiniz. Şu an Furkan'a bağlanmış durumdayız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İyi yayınlar Selimhan.
İyi yayınlar, sağ olasın. <laughs> Şu an doğaçlama konuştuğum için senden de yardım bekliyorum Furkancığım. Gerçekten çok zormuş canlı yayında bir şeyler yapabilmek. Ne dersin bana söyle bakalım bir gün.
Allah kolaylık versin.
Amin, amin, sağ olasın. Buradan senden de bahsettim burada. Senden de bahsettim. İnsana davetten olsun. Haftalık seninle program yapacağımızdan bahsettim inşallah. İlk hafta böyle bir girizgah yayını olduğu için biraz ayrı düştük birbirimizden. Biraz sana bırakıyorum. Biraz kendini tanıt istersen. Ne olacak bu programda, ne bitecek? Sade FM'de neler olacak?
Valla ilk yayın olduğu için daha belli değil. Ama şunu söylemek gerekir ki çok sade olacağı aşikar. Hani burada yapacağımız program, konuşacağımız konular hep hayattan olacak zaten.
Evet.
Hayatın içinden.
Aynen öyle.
Hani bazen sorunlar olacak, bazen onları çözeceğiz. İşte bazen farklı konular, işte bizim şu an yaptığımız vize sınavları falan, onların dertleri. Çok sade bir program olacak inşallah ya.
İnşallah müzikten arınmış bir program olacak. Öyle değil mi Furkan?
Aynen, aynen. Yani FM denilince akla hani tıp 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 müzik gelir ya.
<laughs>
Hani öyle bir program olmayacağı kesin yani.
Aynen öyle. Yani bu bir de hani Hangout'tan FM radyo kurma fikri de çok güzeldi. Sen ne düşünürsün bu konuda? Yani gider mi? Devam edebilir mi?
Vallahi inşallah. Ya devam etmesi bize bağlı. Biraz da işte dinleyenlere bağlı. Hani biz yolumuzda muvaffak olursak, eğer ki yolumuzda amacımıza ilerlersek her daim, Allah'ın izniyle amacımıza ilerlemede izleyicilerimiz de gün geçtikçe çoğalır.
İnşallah Furkan, buradan çok teşekkür ederim. Şu anda bir de görüntüleyenimiz var. Şu an bizi dinleyen bir kişi de olsa güzel. Tabii ki şu an canlı yayında bir kişi dinliyor ama bu canlı yayın YouTube aracılığıyla kaydedildiğinde daha sonrasında da inşallah milyonlara ulaşır diye umut ediyoruz. Komik de olsa da 1 milyon <laughs> milyonlara ulaştı dedim ben şu anda canlı yayında heyecanıyla. İlk yayının olması hasebiyle böyle bir şey olabilir tabii ki. İnşallah milyonlara da ulaşırız.
Sen fazla heyecanlanma. Sen fazla heyecanlanma. Yoksa program ilk programda kapanır yani.
<laughs> Haklısın. Gerçi öyle bir şey de olma ihtimali var. Olabilir yani Furkan, değil mi? Ben de işte sen bağlanmadan önce...
Peki sen?
Evet. Seni dinliyoruz Furkan. Evet, şu an <laughs> Furkan'la sesimiz bağlantı sorunu var herhalde. Bağlantı sorunları yaşıyoruz Furkan'la beraber. İnşallah bu sorun da çözülürse daha iyi hissedeceğiz kendimizi. <laughs> Sade FM'le her hafta inşallah farklı konularla Facebook üzerinden de bize ulaşıp sayfamızdan haftalık konuları da belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz konulara uygun olarak yorumlar yapabiliriz. Yorumlara karşılık vererek karşılıklı sohbetlere katılabiliriz. Böyle telefon bağlantıları olmasa da bize yorumlarla cevap verebilirsiniz. Yorumlarınızla bizi şenlendirebilirsiniz. Sade FM anlamını Furkan da biraz önce verdiği gibi sade bir program olmasına rağmen tabii ki renkli konularla farklı konulara eğilip farklı şeyleri paylaşacağız hep birlikte inşallah. Furkan da şu an ayrılıyorum diyor. Sanırım onun da bir programı var. Efendim Furkan?
Daha demin bir bağlantı kesikliği oldu da alo alo dedim, hiç ses gelmedi. Bazı şeyler söylemek istiyorum aslında.
Evet, seni dinliyoruz Furkan.
Hani mesela bu programı kurmadaki ilk amacın ne aslında Selimhan? Söylesene.
Bu programı kurmadaki ilk amacım, biraz önce sana bağlanmadan önce de bunu söyledim ilk aşamada. Kişisel amaçları gerçekleştirmek adına benim bir radyo, hep radyoda seslendirme yapmak, radyoda konuşma hayalim vardı bilirsin. Bu hayali gerçekleştirmek için bu programı yapmak istedim. Daha sonra tabii ki seninle yapacağımız program acayip eğlenceli ve esprili bir dile sahip olacağından dolayı birlikte yapacağımız, kendimize ve çevremize katacağımız büyük bir bilim, ilgi, güzellik sahibi oluruz diye düşünüyorum. Bakalım faydalı olursa ne mutlu.
Peki mesela bu Sade FM tamam, aslında bir radyo kanalı gibi yani. Yani bir radyo kanalı olmasa da bir radyo kanalı gibi yani.
Evet.
Bu radyolarda tiyatro oluyor. Hani sadece ses ile.
Hı hı.
Mesela onu düşünür müsünüz?
Bunu düşünebiliriz tabii ki Furkan. Bu da senin hayalin tabii ki. Daha öncesinde de belirttiğin gibi. Tabii ki neden olmasın? Haftalık konuşmaların arasına bir bakmışım. Bir de radyo seslendirmeleri yaparak radyo konuşmaları yapıyoruz. Bir de bakmışın tiyatrolar yapmaya başlamışız. O seslendirme tiyatroları, TRT'nin yaptığı çok güzel harika tiyatrolar yapmışlardı seslendirmede. Öncelerden bilirsin kasetler vardı böyle ses radyoları, tiyatroları. O gibi şeyler de tabii ki yapılabilir. Neden olmasın?
Yani inşallah hani farklılık olsun. Zaten şu an müziksiz bir FM dinlemekteyiz. O yüzden bir farklılık, daha bir farklı olabilir. Konular açısından daha ileriye dönük konular olabilir. Hani mucit gibi bir program ya. Öyle bir program olsun. Daha ne olsun yani.
Aynen, inşallah öyle bir program olur. Zaten bizi şu anda radyo frekansında dinleyemedikleri için sadece internet üzerinden bize ulaşabilecekler. Bu konuda da tabii ki haftalık böyle güzel ne olabilirse, dediğim gibi işte Facebook üzerinden bize ulaşılıp bize yorumlar bırakabilir izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz daha doğrusu, takipçilerimiz. Bu dinleyiciler üzerinden yorumlar yaparak belki onların da istekleri olacak. Bu tiyatro hangi konularla ilgili olsun, tiyatro olsun mu olmasın mı? Bu çok güzel aslında, yeni bir içerikli. Hangout'ta radyo yapma fikri daha önce var mıydı onu da bilmiyorum. Bu ikimizin güzel bir fikri de olmuş olabilir. Daha sonrasında inşallah ileriye gidebiliriz de bu konuda ne yapabiliriz? Hiçbir bilgim yok. Aslında yeni başlamış olmamızın bir heyecanı da olabilir. İnşallah heyecanımızın devam etmesini diliyorum. Senden son sözlerini almak istiyorum. Çünkü süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarım saatlik bir girizgah yapmış olduk. Furkan, sen ne diyorsun?
Programımız hayırlı olsun inşallah. İnşallah gün geçtikçe dinleyici kitlemiz artar ve bu dinleyici kitlemizde düşünce açısından gelişmeler olacağını ümit ediyorum inşallah. Diyecek bir şey yok aslında ilk program. Hani ilk programın heyecanıyla da bir şey denilmez. Hani ilk defa canlı bir program yapıyoruz. Canlı yayın yani.
Evet.
Hani yanlış bir söz veyahut da yani yanlış bir söz olmaz da işte değişik sözler öyle diyelim yani.
Yani doğaçlama olduğu için metin de yok şu anda elimizde falan. Doğaçlama yaptığımızda biliyorsun sen de Furkan, hep ya espritüel bir hava oluşuyor ya da konudan bazen sapabiliyoruz. Konu sınırlarını belirlemek için tabii dediğin de doğru.
Yani metin olsun da doğaçlama yine olsun yani. Hani bir metin başlığı olsun.
Aynen tabii. İlla ki.
Onun altında doğaçlama zaten yürütürüz. Ya izleyici dinleyici kitlesi ya güler ya da ağlar.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. İlk programımız hayırlı olsun inşallah.
Amin inşallah. Buradan dinleyicilere de iletmek istediğin
İyi yayınlar diliyorum size. Hayırlı günler.
Allah razı olsun. Kendine iyi bak Furkan. Görüşmek dileğiyle inşallah. Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Evet sevgili dinleyenler. Şimdi Sade FM'in de son dakikalarına girmiş bulunuyoruz. Yarım saatlik bir girizgah programı olsun istedik. Evet, birkaç dakikada gecikmeli olarak başladık hatta. Teknik aksaklığından dolayı. Bu konuda yapacağımız yeniliklerle inşallah Furkan'ın da dediği gibi farklı konularla, farklı projelerle karşınızda olmak isteriz inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Dualarınızda anılmak dileğiyle yeni yayınlarla görüşmek dileğiyle hayırlı günler.